Tülinin Mutfağı'ndan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün buğday hediği yapacağım. Bunun için aldığım buğdayları şöyle bir kase olarak yıkayıp tencereye koydum. Bunu şimdi yanan sobanın üzerinde haşlanıp yumuşamasını bekleyeceğim. Şimdi üzerini şöyle kapatacak kadar soğuk su ilave ediyorum. Sobanın üzerinde kaynayacak. Suyu çekince biraz daha su ilave edilebilir. Buğday hediği kaynayarak pişti. Şöyle nasıl açıldığını görüyorsunuz buğdayların. Şimdi bunun içerisine haşlanmış nohut ilave ediyorum. Nohutla buğday aynı anda haşlanabilir de öyle de koyulabilir ama ben nohutu ayrı haşladığım için şimdi içerisine ilave ediyorum. Bununla da biraz kaynadıktan sonra sunuma geçilecek. Buğday hediği pişti. Yaklaşık şöyle bir saat gibi sürede suyunu çekti. Şimdi artık servis aşamasına geçiyorum. Buğday hediği ceviz ve kayısı çekirdeği ile birlikte sunuma hazır. Biz çocukken bu hediği şöyle elimizle alır, böyle yerdik. Tülinin mutfağında bugün buğday hediği yaptım. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Gelecek güzel çekimlerde, değişik projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.